Ne yazık ki 27 Ekim'den bu tarafa Türk futbolu büyük bir arınma mı demek lazım, kaos mu demek lazım? Onu çok kestiremiyorum ama bir bahis olayının etrafında dönüyor.
Umarım arınma olur.
Eskişehirspor'da herhalde maçlar şu anda 15 gün ara verildi. Belki de uzatılması talep ediliyor. Bence <clears throat> bu 1024 futbolcu ve 150'nin üzerinde de hakemle ilgili disipline verildi, soruşturma açıldı. Süper Lig'deki futbolcularla ilgili, ceza alan futbolcularla ilgili o cezalar açıklandı. Ancak ben daha sert, daha büyük bir müdahale bekliyordum. Futbolcuların kimi 45 gün, kimi 3 ay,
Bir kişi sanırım 12 ay almış.
12 ay, 1 yıla kadar zaten ilgili yönetmelikte bahis oynadığı şeklinde 1 yıla kadar ceza alır, men edilir diyordu. Öyle şeyler yaşadık. Şimdi bizim Eskişehirspor'a gelirse bizim grubumuzdaki takımlar arasında bir takım daha var herhalde. Tek bir futbolcusu var. Eskişehirspor'un da iki futbolcusu var. Şimdi ceza alıp almayacaklarını bilmiyoruz tabii ama diğer rakiplerimize baktığımız zaman o sayı bir hayli fazla takımlardaki bahis oynayan futbolcular. Bunu da Eskişehirspor kendi lehine umarım çevirebilir. Çünkü oyuncuların bir kısmı men cezası alacaklar belirli sürelerle. Eskişehir ise bu durumdan çok fazla etkilenmeyecek.
Büyük ihtimalle futbolcularımız ceza da almayabilirler çünkü iki futbolcumuz yabancı liglerde bir maçla oynamışlar. Yani onu artık
Onu bilemiyorum artık, yani onu yönetmelikler ne söylüyorsa, madde neyi emrediyorsa o şekilde ceza verecekler.
tabii ki, tabii ki.
Ama ben işin başında koparılan fırtınayla bugünkü noktanın sanki giderek sönümlendiğini ve işte dediğim gibi 45 gün, 3 ay, 1 yıl vesaire filan çok da caydırıcı olur mu olmaz mı çok emin değilim açıkçası.
Caydırıcı olmayan cezalar ben de fark ediyorum. Her zaman olduğu gibi bir fırtına kopartıldı. Şöyle olacak, böyle olacak, büyük laflar edildi. Ama cezalara baktığımız zaman bir futbolda arınma yapabilecek cezalar olduğunu ben de görmüyorum.
Hayır. Hayır. Yani aksine bu olay, yani uzmanlar, ben spor alanında uzman değilim ama Türk futbolunun piyasa değerini de bir hayli aşağı çektiğini söylüyorlar Avrupa nazarında.
Maalesef, maalesef. Umarım bu süreci düzgün bir şekilde atlatırız. Eskişehirspor'da en az zararla, hatta belki de senin dediğin gibi faydayla atlatır ve tekrar özlediğimiz futbola döneriz.